Arkadaşlar merhaba. Bugün sıfır altmış dersinden V O R sorusuyla karşınızdayız. Bugün bu V O R sorusu aslında çok basit. Yöntemi, çözüm yöntemi de çok basit ama konu anlatımlı bir şekilde gösterelim. Bu, bugün bu soruda bizden yüz seksen derece heading'teki uçağımızın V O R'ın iki yüz seksen radyalindeyken, e, indicator'ımızdaki needle'ın tam ortada olmasını istemiş ve to'yu göstermesini istemiş. Yani şöyle bakarsak bu needle neredeyse burada tam ortada. Bizden şöyle tam ortada olmasını istiyor ve to göstermesini istiyor. Aslında bunu şu şekilde gösterebiliriz. Bir V O R'ımız var. Tam böyle şu ortadaki V O R olsun. Etrafındaki bunun radyalleri. Biz bunun iki yüz seksen derece radyalindeymişiz. Uçağımız tam iki yüz seksen derece radyalde bu şekilde yüz seksen heading'de ilerliyormuş. Şimdi bize diyor ki buna doğru needle tam ortada olacak şekilde baksın. O zaman ne yapmam lazım? Tam heading'imi V O R'a doğru döndürmem lazım. Eğer iki yüz seksen radyalindeysem tam bunun tersi, aslında şuradan da bakabilirim. yüz derecedir ama ya da iki yüz seksenden yüz seksen çıkararak, e, uçağımın heading'ini yüz yapmam gerektiğini buradan anlayabilirim. Tam V O R'a doğru dönmüş olurum. E, bunu yaparsam bu şekilde e, zaten needle'ı da ortalamış olurum. Şu şekilde to kısmında da kalırım. V O R'ın bu kısmı to kısmı. Çünkü to V O R, V O R'a doğru gidiyorum anlamında bu kısım to kısmıdır. From kısmı ise bu kısmı geçince, yani V O R'dan artık uzaklaşıyorum. From V O R, V O R'dan gidiyorum anlamında. Buradaki uçaksa V O R'dan uzaklaştığı için from kısmında olur.